Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barcelona Epic paketini açacağım. Arkadaşlar bugün açıkçası Ronaldinho bekliyordum. Fakat Neymar gelmesi beni biraz üzdü. Paketimizde Edmilson, Romario ve Neymar var. Neymar'ın bu kartı gerçekten açık ara oyunun en iyi Neymar'ı olarak gelmiş. Yani özellikleri başlangıç seviyesi için bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel bir kart. Özellik olarak da yine E, güzel özellikleri var ki buna beceri, ant e, beceri antrenmanıyla fazladan e, şey ekleyebiliriz. Beceri ekleyebiliriz. Ayrıca Romario geldi bugün. Kurnaz gelmesi beni bir tık üzdü, kurnaz olması. Keşke fırsatçı golcü falan olsaymış ama Romario da iş yapar, muhakkak yapar. De Edmilson'umuz var elimizde. Edmilson'un ne olduğu çok belli değil. Ön libero bir oyuncu. Özellik olarak öyle ahım şahım bir şey yok. Hele şuradaki oyuncu becerileri gerçekten adam markajı, kayarak müdahale, akrobatik uzaklaştırma falan. Yani kötü bence. Umarım arkadaşlar tek atabilirim. Tek atmak istiyorum derken bastım yanlışlıkla. Bastım ve verdi, ne verdi? Epic verdi. Yapma be. Yapma be. Gelmişken keşke Neymar gelseydi. Yani uğraşmasaydık be. Bari Romario ver. Bu kim? Gitti Edmilson'u verdi herhalde. En kötüsünü attı hoca. En kötüsünü attı arkadaşlar. Edmilson'la başladık. Bu kötü oldu bizim için. Edmilson'la başlamak kötü oldu ama en azından çıkarttık yani. Neymar yine bizi uğraştıracak mı? Peşine bir daha verdi. Bir epik daha verdi. Hocam yapma be. Romario Neymar'ı sona mı bırakacak yine? Peş peşe verdi ikisini. Romario da verdi. Neymar sona kaldı anlaşılan arkadaşlar. Neymar sona kaldı. Romario da geldi. <clears throat> Hem Ronaldinho bekliyorduk, onu çıkaramadık. Hem de Neymar sona kalacak sanırım. Yani zorlayacak sanki paket. Anlamış değilim. Bu el vermez herhalde. Vermedi. Vermedi. Neyse, yapacak bir şey yok hocam. Ben de tutturuyorum aynı zamanda. İzlerken tutturuyorum yani. Yine beş yıldız atmış. Fena değil gibi. <clears throat> Kimdir bu? Umtiti miydi bu? Kesiymiş lan. Umtiti nereden çıktı oğlum? Umtiti ne zaman bıraktı acaba futbolu? Umtiti ne alaka? otuz topumuz daha var. otuz top da çıkartabilir miyiz? Hemen çıkması lazım hocam. Yok. Bu tur da yok. Neymar'ı bulamayacağız herhalde sanırım. Hızlıca bulmam gerekiyordu Neymar'ı. Bulmak istiyordum fakat bulamadım. Yine beş yıldız attı. Zaten muhtemel beş yıldız atması derken bu kim? De Jong geldi. Tam da tahmin ettiğim isim.
<clears throat> Neyse bunları sileriz, dönüştürürüz hocam. iki bin yüz seksen My Club'ımız kaldı. Hadi da şu Neymar'ı ver de Player of the Week de açalım. Player of the Week'e de güzel oyuncular gelmiş. Fena değil. Şu Neymar'ı atması lazım da bu Neymar bizi uğraştıracak sanki. Uğraştıracak gibime geliyor. Son dokuz yüzde açacağım. Vermesi lazım artık. Bu kimdir? Alvaro Morata. Morata geldi. Morata. Morata diye okumak daha iyi. Hocam yine vermedi. Onlu da yine vermedi. Yani ikisini üst üste çıkarıp da Neymar'ın sona kalması gerçekten canımı sıkıyor. Evet. Dembele geldi. Neyse sileriz, bunları dönüştürürüz en azından. Tekte açacağım.
It's all about humanity.
Vermesi lazım. Uğraştırma da uğraştırma oğlum. Yine para yatırttıracak bize. Yani hocam yatırttırma bize ya. Vermem lazım kardeş. Versene şunu yahu.
About
Ver hadi, Plata verdi.
it's all about
Son top. Son topta Neymar gelir mi? Bulabilir miyiz lan? Son topta yine gelmedi hocam. Uğraştıracak bizi belli. Neyse ben bir gidiyorum arkadaşlar. Bir alım verim yapıyorum, geliyorum. Yine geldim arkadaşlar. Döte giren şemsiye açılmaz mantığıyla. Evet. üç bin üç yüz otuz My Club daha geldi.
it's all about humanity.
Neymar'ı almamız lazım. Fakat zorlayacak. Zorlayacak. Bu Neymar bizi zorlayacak hocam. Bir sürü saçma sapan oyuncular geliyor. yetmiş bir altmış bir topa kadar geldik neredeyse. Neymar bizi zorlayacak hocam. Anlaşıldı yani. Vermesi lazım. Vermiyor. Hocam bir Neymar istiyoruz. Çok mu? Ronaldinho bekledik. Ronaldinho'yu getirmedin. Neymar'a da para harcatıyorsun. Bir de üç yıldızlı atıyorsun utanmadan yani. Hocam vermen lazım. Vermen lazım. Yani altmış bir elli bir topa düştük. Ver artık. Vermedi yine, yine vermedi. <clears throat> Işıklar yanmasa heyecanlansam hocam yedim paramı yani. Parayı yedin hocam. Neyse en azından beş yıldız. Bana da şükür üç yıldız vermedi.
It's all about humanity.
Bana da şükür. Ter Stegen mi bu kim? Ter Stegen gelmiş. altı yüz otuz My Club. Tekli tekli açacağım. elli top kaldı. Burada da yok. Vermiyor. <clears throat> Yine vermiyor. Bu da kim?
It's all about humanity.
Samuel Lino. Hiç hayatımda görmediğim oyuncular çıkıyor. Neymar çıkmıyor. kırk dokuz top kalmış. Hala Neymar'dan eser yok. Romario çıktı. Belletti çıktı. Neymar'ı yine sona bıraktı. Yani pes yapma bunları bize Konami. Vermen lazım.
About humanity.
üç yüz otuz. <clears throat> Çıkartmamız lazım. Millet tek atıyor. Bize de uğraştırıp uğraştırıp duruyor. Hadi tekte açıyorum diye mi vermiyorsun dostum? Ver şunları da. Hadi be. Hadi be oğlum. Ver artık.
Hadi be kardeşim. Uğraştırma bizi be. Vermen lazım. Neymar istedik, çok mu şey istedik be? Yok yine vermedi hocam, uğraştıracak bizi ya. Şurada kalmış elli top. Hatta kırk beş top. Neyse. Hocam yine döte giren şemsiye açılmaz mantığıyla geldim, basıyorum onluyu artık. Aklımı kaçıracağım. <laughs> Hala vermiyor, son toplara saklıyor yine. Hocam bize bilerek mi yapıyor Konami bunları, ben anlamadım. Epikleri başta veriyorsun. Neymar'ı ver, benim ihtiyacım yok ki Epic'e. Fazladan Epic veriyorsun yani, gerek yok böyle şeylere kardeş. Bana vereceksin Neymar Junior'ı, koyacağım kadroma. Tertemiz koyacağım. Hadi ver artık, otuz beş top kalmış da. Ver. yirmi beş top kaldı, hala vermiyor ya. Ne kadar inatçı. Abi ver de Player of the Week'te açalım. Hadi be hocam. Allah Allah. bin dört yüz My Club. Son on beş top. Hadi da. Vermen lazım. Heh. Şükürler olsun verdin yani, çok beklettin. Vermeseydin söverdim artık. Neyse üç tane de Player of the Week açalım. Oradan en sonu istiyorum. Yani hocam bu kadar zorlamana gerek yoktu şahsen. Alt üstü bir tane Neymar'a kaç tane top açtırdın bize? Yine yüz otuz beş tane top açtık. Yeter hocam, bıktık. yüz otuz beş tane top açmak ne demek? Yani. Neyse en azından azıcık bir şey My Club'ımız kaldı. üç tane de Player of the Week açarız. Kim geliyor ilk toptan? Kaleci geliyor. Kim bu kaleci? Mignolet. Gelen isimlerde de hayır yok ki. Şu gelen isimlere bak. Hayır yok. Bu kim? <clears throat> Hernandez. Olsun, Hernandez kullanılabilir bir tık. Hernandez olabilir. Bu kim? Yine kaleci geldi. İki tane de kaleci attı utanmadan. Meret. Neyse şunu sıfırla hocam. Tilt oldum. Sıfırla. <clears throat> iki yüz seksen My Club'a çıkaracağım. Bak tek attım. İzle. Gelmedi. <clears throat> Sıfırladık. Acaba Neymar gelir mi lan? Bir daha. İki tane Neymar'ımız olsun. Gelmedi hocam. Yok. Neyse. Fazladan oyuncumuz var bir sürü bir sürü. Neymar'a acaba basabiliyor muyuz? Aa, ondan istediğimiz kadar açabiliyor muyduk lan? Hiç bakmadım ona arkadaşlar. Benim kullandığım kadro bu aktif olarak. Ama ana kadrom şurada arkadaşlar. iki bin sekiz yüz üç gücünde kadrom var. Şimdi Neymar'la kolektifimizi yükselteceğiz. Şuradan hemen Neymar'a gidiyorum. Neymar kaçlıktı? seksen beş. Şöyle bunu hemen kilitliyorum arkadaşlar. Seviye antrenmanına geldiğim zaman T P'miz var mı? sekiz tane yeter mi? Yetmezmiş. O yüzden bir temizleme işlemi yapmamız lazım. Hemen temizleyelim şunları. seksen beş Neymar Junior seviye antrenmanı.
Basıyorum hocam binlikleri. <clears throat> Üstüne bir de sekiz binlikleri basarım zaten. Hemen oluverir biter. Tamamdır. Direkt otomatik dağıt mı basalım bu Neymar'ı, nasıl basalım? Hocam bir dakika, nasıl yükseltmişler ona bir bakayım. bir, iki, üç, dört. dört pas vermesi var. on iki top sürmesi var. Sonra on kıvraklığı var. on kıvraklık, sekiz dağıt, alt vücut gücü var. Böyle basılıyor doksan sekiz. Güzel özellikleri var, fena değil. Ama eFoot'ta gösterdiğinden farklı takım oyun tarzı içerisini gösteriyor eFoot orada. Oyun içinde zaten bu özellikleri ekine alıyor. Neymar'ımızı fullledik hocam. Hayırlı olsun. Şöyle hemen geliyoruz buraya. Neymar doksan sekiz olarak geliyor. yüz bir oluyor kadroda. Şöyle hocam bunun yerine koyduğumuz zaman şöyle yaparsak iki bin sekiz yüz dört kolektife ulaştık arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Ee, videoyu da sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.